Merhaba arkadaşlar, tekrardan Stacklands oynuyoruz. Hatırlayacağınız üzere en son 11. günde kalmıştı. Kart sınırıma baktığımda 44'e 44, bu biraz bize sorun yaratabilir. Şöyle elimdeki ekipman durumuna bakıyorum. En son brick yapıyormuşum. Şöyle bir tane daha stone ayıracağım ve bir tane daha asker arayacağım. Bir brick daha yapmak istiyorum. Ayrıca bir iron barım var. Bir tane de iron bar çıkarabiliriz aslında. Bunları iron ore'a döndürmek istiyorum. Çünkü bugün biraz askerlerimize yatırım yapalım diyorum. Oyunu hafiften ilerletelim. Bir tane brick'imiz oldu. Geri kalan elimdekileri ne yapsam? İki tane iron ore'um var. Bunları aslında smelter'a atalım. Ola dursunlar. Böyle bir tane koyunca olmuyor değil mi? Yanına bir daha koymamız gerekiyor mu? Diyor. Niye olmuyor? Iron ore'u smelter... Ya pardon, yanına wood koymam lazım. Kendi kendine olacaktı. Tamamdır. Bir an <laughs> oyunu unuttum. Buradaki swordman'i ne yapsak acaba ya? Bunu da hadi ne yapalım biliyor musunuz? Quarry'e yollayalım. Bir iki tane daha taş çıkarsın bize. Belki birkaç tane daha shed yaparız. Çünkü kart sınırının dibindeyiz. Oo, bu arada yemeğimiz hiç kalmamış. Burada ne yapmak gerek ya? Şöyle elimde fazladan da altın var aslında. Şöyle Curious Cuisine'e gidelim. Bize bu biliyorsunuz yemek veriyor. Daha çok yemek ürünleri veriyor. Sol tarafta görüyorsunuz. Omlet yapmayı gösterdi ve berry verdi. Omlet nasıl yapılıyormuş? Bir campfire, iki tane de egg yapmamız gerekiyor. Yani yumurta. Bu yumurta kalsın. Bunu ellemeyelim. Bir tane daha alıyorum bu arada. Bir tane daha alalım. Mushroom verdi. Frit neydi bu? Ben bunu bilmiyorum. Frittata yapmayı öğretti bize. Tamam. Burası bu şekilde kalabilir. Biraz da olsa yemeğimiz oldu. Bakalım burada öğrenmediğimiz daha fazla şey var mı? Yok. Bütün kartları açmışız burada. Burada açmadığımız kartlarla ilgili bir şeyler var mı? Logic and Reason'dan mesela hiç kart açmamış, açmadığımız hani bilmediğimiz kartlar var keşfedilmemiş. The Armory'de 29 tane kart keşfetmemişiz. Aynı şekilde burada da. Bunları bugün ufak ufak açmaya başlayabiliriz. Ama öncelikli olarak buradan soil'e hemen bir tane berry ekmek istiyorum. Aslında bu soil'i biz garden'a çevirebiliriz. Garden nasıl yapıyorduk? Garden...
One eternity later.
Bir soil, iki stone, iki wood, bir villager gerekiyordu. Aslında tüm malzemelerim elimde var. Bu berry'yi kullanmayalım. Buraya stone'u koyalım. Hadi sen buradaki swordsman işi bitirdikten sonra buraya gel, bize garden yap. Bu arada iki tane brick'im oldu. İki iron bar ve bir tane askerle smith yapıyoruz. Smithy. Swordsman'imizin işi bitti. Hemen buraya geliyorum. Buraya garden yapacağım. Garden biliyorsunuz daha hızlı üretim sağlıyor bize. Bu arada Smithy yaptık ve bir başarım kazandık. Bu Smithy de şimdi bizim silah ve özellikle zırh ve kalkan yapmamızı sağlayacak silahtan daha ziyade. Buradaki iron ore'larımı hemen üretmek istiyorum. Iron bar'a çevirmek istiyorum. Garden'ımız da oldu. Garden'ımıza hemen berry ekimine başlayalım. Elimde şu an 3 tane wood, 2 tane de stone var. Aslında bir tane stick bir yerden bulabilirsek. Aslında bir tane stick'i biz kendimiz dönüştürelim. Bir tane daha shed yapalım. Bu arada 2 tane iron barımız oldu. Bu bize zincir zırh yapacak bu arada.
Bir tane stick'imiz daha oldu. Şimdi shed nasıl yapılıyordu? İki tane wood, iki tane büyük ihtimalle stone ve bir tane stick de yapıldığını düşünüyorum ama tekrardan bir bakalım. Yo, birer tane yetiyormuş. Hemen birer tane alalım. Bir tane daha shed yapalım. İlk chainmail armor'ımız geldi. Yani zincir zırhımız. Bu bizim defansımızı artıracak. Bunu acaba kime versek? Warrior'ımız galiba Club kullanıyordu. Canı var yani, canı az değil ama Militia'mızın canı az. Hem de damage'i de fazla galiba. Chainmail'i Militia'ya veriyorum. Smithy'den dümdüz devam edeceğim bu arada. Çünkü Smithy diyorum pardon. Aynen Smithy'den zırh üretmeye devam edeceğim. Tabii bunun için de bize bol bol iron bar lazım. 11. günümüz bitti. Hemen yemeklerini yedirelim. Evet, Strange portalımız açıldı. Şimdi bu sefer elimiz güçlü. Silahlarımız var ve bol bol zırhımız da var. Ayrıca bir tane daha villager'ım ortaya çıkmış. Biliyorsunuz en son nüfus arttırmak için bir çalışmamız olmuştu. Aslında bir kere daha nüfus artımına deneyebiliriz de yemek üretimim çok zayıf. Bundan dolayı şöyle yapalım. Burada zaten şey oluyor. Pickaxe üretiyoruz. Buradan çıkan pickaxe'i buradaki boştaki villager'a veririz. Ve hatta bunu buraya yollayalım. Bunu buraya yollayalım. Buradaki villager'ımıza pickaxe yani kazmamızı verdiğinde mine'e yollarız bunu. İlk pickaxe'imiz geldi. Buradaki villager'ımız işini bitirsin. Ondan sonra bunu hemen şey yapacağız. Miner. İlk goblinimiz çıktı ortaya. Şimdi buradaki Swordsman'imi almak istiyorum önce. Swordsman gelsin. Buradaki Militia'yı da alalım. Bu ikisi bize yeterli olacaktır. Diğerlerini yollamaya gerek yok. Zaten can olarak zayıf ve bir tane çıktı. Yani bir tane düşman çıktı. Kolay alırız. Oo, Bone Spear verdi. Bone Spear da bu arada çok güzel. Hani kritik şansı var ve can azaltmıyor bu arada. Bunu acaba Villager'ımıza mı versek ya? Şimdi düşündüm de. Yok ya, kalsın, böyle devam edelim. Villager'ımızla işimiz bitti. Hemen buna pickaxe'i vereceğim. Buradaki Warrior'ı alıyorum. Onun yerine Miner'ımı yolluyorum. Bu arada Miner galiba yarı yarı indiriyor diye biliyorum. Iron Mine'da, Quarry'de bir de galiba şey olması lazım. Altın madeni olması lazım. Altın madeni de yarı yarıya indiriyor. Bu arada son paket açımında bir tane daha soil çıktı. Bu bizim yemek üretimimizi hızlandıracaktır. Bunu da ben hemen Carrot'a vereceğim, havuca vereceğim yani. Bir tane de beri başımız var burada. Bu şekilde tamam. Daha fazla bir şey üretmek istemiyorum çünkü kart sınırını inanılmaz geçtik. Hemen buradan bir tane de stone atıp buraya bir tane de villager'ımızı yolladıktan sonra buradan bir tane daha shed yapalım. Bu arada bir tane iron bar ve bir tane de wood'unla şey yapıyorduk diye hatırlıyorum. Buradan hemen swordsman'ımızı geri alalım. Böyle değil miydi ya bu? Nasıldı? Pardon, bir tane plank yapmam gerekiyordu. Yanlış hatırladım. Hemen bir tane de plank yapalım. Buradan şu an yapmaya çalıştığım şeyi söyleyeyim. Bir tane kalkan yapmaya çalışıyorum. 12. günde bitirdik. Herkes karnını doyurdu. Ve Traveling Cart geldi. Bakalım Traveling Cart'la neler alabileceğiz? Bu arada plank'im de bitti. Hemen buradan dediğim gibi bir tane kalkan yapalım. Traveling Cart'a geliyorum. Bakalım Apple çıktı. Güzel elma. Bayağıdır da elma gelmiyordu. Bone çıktı. Bone'a gerek yok. Hemen satalım. Bir tane daha açacağım. Bir elma daha geldi. Bu güzel aslında. Burada elma ağacı üretimine geçebiliriz. Aslında bu soil'i de garden'a mı dönüştürsem ya? Buna bir garden yapmayı deneyelim. Bu arada Iron Shield'ım tamamlandı. Bunu Warrior'a vermek istiyorum. Swordsman'e verebiliyor muyuz acaba? Fazladan yok. Chainmail Mail Armor'ı atıyor bizden. Zincir yeleği. Onun yerine burada zincir yeleğini verelim ya. Şunu kenara al. Niye öyle oldu ki? Bunu buna verelim. Daha güçlü olsun. Burada zaten yanlış hatırlamıyorsam sadece club var. Yani neydi bu ya? Sopa sopa. Sopa var sadece. Buna verebilirim galiba. Bunun da odun işi bitti. Hemen buna da Iron Shield'ını verdik mi? Tamamdır. Şu an askerlerimiz gerçekten çok iyi durumda, villager'larımız. Belki miner'ımıza da bir şeyler yapabiliriz. Savaş anında buradan Bone Spear'ı ona veririz. Çünkü Pickaxe o kadar güçlü değil diye biliyorum. Attack speed azaltıyor. Bu ne durumda? Bu kritik şansını arttırıyor. Hit damage artı şey de veriyor bu arada. Damage'ini de arttırıyor. Ya savaş anında buna geçeriz. Miner'ımız yerine. Daha fazla Iron Ore çıkarmama gerek yok. Bir dünya Iron Ore'umuz var. Hemen buradaki miner'ı quarry'e yollayacağım. Biraz da taş çıkarsın. Brick yapar satarız her türlü. Bir tane de Iron Shield yapalım. Bunu da dediğim gibi miner'a vereceğim. Bu arada miner'ın üretim hızına bak ya. Çok hızlı üretiyor gerçekten. Ama bizim buradaki brickleri hızlı hızlı yapmamız lazım. Galiba bununla ilgili bir bina olması lazım. Tam olarak hatırlamıyorum ama şöyle bakalım, açmış mıyız? Şu an görünürde açmamışız ama yanlış hatırlamıyorsam aynen brick yard açmışız bu arada. Bir tane brick, bir tane iron bar, bir tane wood ve bir tane villager gerekiyor. Bir tane hemen iron bar yapalım. 13. günde sonuna geldik bu arada. Hemen yemeklerini yesinler. Herkes doydu. Yeni güne tekrardan başlayalım. Bir tane iron barımız var. Şimdi bize ne gerekiyordu brick yard için? Bir tane brick, bir tane iron bar. Tamam. Brick'im olması lazım. Nereye koyduk brick'imizi? Satmadım değil mi? Satmışım ya da yanlış hatırlıyorum. Buradan bir tane brick üretilsin. Ayrıca bir tane de wood gerekli. Hemen wood'u koyalım üzerine. Sonracığıma bir tane de villager gerekli. Neyse, buradan çıkanı buna veririz ve hızlıca üretiriz brick yard'ı. Tamamdır. Bir tane brick'imiz geldi. Şimdi tekrardan bakıyoruz. Tüm her şey doğru. Hemen bunu buraya gönderiyorum. Ha bu arada Iron Shield'ım da çıkmış ortaya. Hemen miner'ımıza Iron Shield'ımızı verelim. Bizim miner'ımız artık eskisinden daha güçlü. Brick yard'ımız olmuş. Peki bunu nasıl yapacağız? Şöyle her şeyi üzerine bıraksak yapıyor mu? Vallahi yapıyor. Bunu bir otomatik sisteme geçirebiliyor muyuz acaba? Bu direkt bunu buraya yollayabiliyor mu mesela? Şuradan bir tane de stick'imiz geldi. Tabii shed üretimine devam ediyorum. Çünkü inanılmaz bir şekilde kart popülasyonumuz artıyor. Kart sayımız artıyor daha doğrusu popülasyondan ziyade. Devamlı olarak elmaya yüklendim. Birazcık da berry'e yüklenelim. Yemekte sıkıntı yaşıyoruz. Aslında bunun çözümü hayvancılık ama gelen hayvanları öldürdük. Bir önceki bölümde hatırlarsınız. Çünkü çok sinirimi bozuyorlardı. Şöyle bir Humble Beginnings alalım. Bir tane de Seeking Wisdom alalım. Bakalım neler çıkacak. Taş falan filan çıkıyor. Bir tane daha soil geldi bu arada. Bu soil aslında işimize yarayabilir. Ve bir tane daha berry bush geldi. Bunlar güzel aslında. Bizim için güzel şeyler. Buradaki rock'ı kullanır mıyım ben ya? Ben buradaki rock'ı kullanmayabilirim. Acaba satsak mı direkt? Bunu direkt satalım ya. Gerek yok. İlk brick'imiz çıktı. Aslında brick'i hızlı hızlı üretiyor farkındaysanız. Oo, bakın bakın, infinitive şey yani sonsuz para kaynağı. <laughs> Çok hızlı üretiyoruz ya bu arada. Çok güzel bu. Hemen şuradaki 4 tane brick'i satalım.
Oo, çok güzel. Direkt para kazandık. Buradaki Logic and Reason'dan alacağım. Bakalım ne çıkacak içinden. Açıyorum. Bir tane rock, bir tane iron ore, bir tane daha berry bush ve market. Can be used to sell cards for more than usual. Bizim sattığımız kartları daha fazla veriyormuş normalden. Bunun için bir tane brick, bir tane plank ve üç tane coin gerekiyormuş. Buna şimdilik gerek yok. Şu anlık sadece silah üretimimiz ve yemek üretimimizle ilgilenmek istiyorum. 14. günümüz de bitti. Yemek sorunu biraz çözmüş gibiyiz aslında. Çok ciddi de paramız var. Ufak ufak satın almalara geçebiliriz. 14. günde bitirmiş olalım. 3 tane kart satabiliyoruz. Buradaki 3 tane kart tabii ki brickler olacak. Hemen satalım. Şu gelen paraya bakar mısın ya? Yeni güne başla. Şimdi ne kadar param var? Şunu durduralım. 47 altınım var. Armory alabilirim. Logic and Reason alabilirim. Bakalım 8 tane keşfedilmemiş burada kart var diyor. Buradan keşfetmediğim ne kartı olabilir ki? Biraz açalım bakalım neler çıkacak. Smithy çıktı. Smithy'yi zaten kendim biliyordum ve yaptım. Buradan bir tane daha Logic and Reason alacağım. Bakalım bundan ne çıkacak? Ağaç, plank, ağaç ve warehouse çıktı. Bak bu warehouse güzel aslında. Bir tane stone ve bir tane iron bar yapabiliyor. Hemen buna üretimine başlayalım. Şuradan bir tane iron bar üret. Bir tane stone da zaten kenara ayırırız birazdan. Yani bu 14 kart kapasitesini arttırması çok güzel. Eskiden 20 arttırıyordu diye hatırlıyorum ama galiba değişmiş. Bir tane stone ve bir tane iron barımız boşa çıktı. Şimdi buradaki quarry'deki miner'ımızı alacağım. Buradaki işi bittikten sonra bitirdi. Hemen buraya gidelim ve üretimimize başlayalım. Bu warehouse bizi gerçekten kurtaracak. Çünkü şu an sıkıntı olduğumuz yerler kart sınırı ve yemek. Yemeği bir şekilde hallediyoruz çünkü fazladan soil'imiz çıktı. Ama şey biraz sıkıntı yaratabilir bize. Kart sınırı. Warehouse'umuzu da yapmış olduk. 14 kart kapasitesi veriyor. Bunu da buraya biriktirmeye başlayalım. Bundan birkaç tane daha yaparsam kart sınırında sıkıntı yaşamayız. Bize Reap and Sow'dan galiba inek veriyordu. Aynen sol taraftan görüyoruz. Reap and Sow'dan şöyle bir iki tane alacağım. Belki içine inek çıkarırız. Animal Pen yapmak istiyorum. Yani çit mi? Hayvan çiti mi denir artık? Nasıl denir? Neyse. Açıyoruz. Carrot çıktı. Rabbit çıktı. Bu güzel. Rabbit'i kullanabiliriz aslında Animal Pen'de. Bu arada fena olmadı. Animal Pen yapalım hadi. Animal Pen nasıl yapılıyordu? 2 plank, 2 wood, bir tane iron bar. Hemen bir iron bar yapmaya çalışalım. Tabii plank yapmak bizim için biraz sıkıntı olacaktır. Ama bir şekilde hallederiz. 15. gün bitti. Yemeklerimizi yedik. Bir tane kart fazlam var. Yine birliklerimiz fazla olmuş. Hemen satalım. Bir tane Strange Portal açıldı. Şuradaki kakayı satabiliyor muyum? Satamıyorum. Yeni güne başlayalım. Hemen bu kakayı buradan satalım. Strange Portal bakalım bize neler verecek. Şimdi şuradaki işimiz bitsin. Hemen buraya örgütlenmeye başlayalım. Çünkü sıkıntı yaşayacağız. Mesela Swordman'i buraya bırakalım. Buradaki tavşanlar tabii hiç durmuyor yerinde. Her yere kaka yapıyorlar. Strange Portal'dan bakalım ne çıkacak.
Bu ne? Mimic. Oo, bir de şey çıktı. Hemen buraya tüm askerlerimi yollamak istiyorum. Şunu beklesek mi acaba ya? Hadi tamam, senin işin bitti. Bunu buraya yollayalım. Hadi Warrior'ımız da işi bitsin. Hızlı bir şekilde. Onun da işi bitti. Dört bir yandan saldırıyoruz. Bakalım bize sıkıntı yaratacak mı? Buradaki fare daha katılmadı dedim ve şu an katıldı. Oo, bize gold bar verdi. Çok güzel. Yanlış hatırlamıyorsam Iron Mine yapabiliyor olmamız lazım. Gold bar mı gerekiyordu yoksa başka bir şey mi gerekiyordu? Tam olarak hatırlamıyorum. Ama ona benzer bir şey olması gerekiyordu. Neyse, burada iki tane de plankimiz oldu. Bir tane de ne lazımdı bana? İki tane wood lazımdı. Doğru, bir tane wood eksiğim var. Şuradaki ağaçlı işimizi bitirelim. Hemen ondan sonra şey yaparız. Bu arada 67 altının birikmiş. Buradan acaba şöyle ufak ufak Explorer'a falan gitsek mi ya? Bakalım bu Explorer'dan ne çıkacak? Bir tane ağaç çıktı. Bir tane Giant Red çıktı ve dağlar çıktı. Oo, dağ adam yollayabiliyoruz. Çok güzel. Ama <laughs> öncelikli olarak şunu bir kesmem gerekiyor. Canı bu arada fazlaymış ya. Buna yine full takım gidelim. Öldürür mü öldürür şimdi, Allah muhafaza. İyi vuruyoruz. O çok vuramıyor. Tamam, onu da aldığımıza göre güzel. Şimdi elimdeki en güçlü asker Swordsman bu arada. Swordsman'i gönderelim. Bize burada keşif yapmışsın. 60 saniye 1 dakikada gidebiliyormuş. Tamam, gitsin, sorun olmaz bize. Bu arada iki tane de wood'um oldu. Hemen bırakacağım. Şimdi şuradaki Lumber Camp'teki adamımızı alalım ve buraya bir tane Animal Pen yapalım. Çünkü buradaki hayvanları buraya kapatmak ve orada üretmek istiyorum. Etlerinden ve sütünden faydalanmak için tabii. Sütünden faydalanmak için şey gerekiyor. Cow gerekiyor ama cow çıkaramadık. Bakalım bir inek daha deneyelim ya. Belki gelir bu sefer. İki tane daha kart açtık. Şuradaki para chest'ini bırakalım. Berry çıktı, soil çıktı, rock çıktı ve bir berry bush daha çıktı. Şimdi ooo, çok fazla berry bush geldi bu arada. Bu çok güzel olacak bize. Şuradaki taşı satacağım. Çok uğraşmak istemiyorum. Acaba bir tane daha mı şey yapsak ya? Animal Pen yapsak. Oyunda yanlış hatırlamıyorsam zaten çok daha fazla şey yok. Nasıl diyebilirim? Hayvan yok diyebiliyorum böyle kafeste kafes diyorum ya. İşte kapatabileceğimiz. İlk Animal Pen'imiz tamamlandı. Bunları ben direkt tavşanları koyacağım. İki tane kaka çıkarttı bize. Yanlış hatırlamıyorsam tavşanlar sürekli kaka veriyordu buradan. Ama bizim tavşandan ziyade şey yapmamız gerekiyor. Bu ineğimizi koymamız gerekiyor. Onun için bir tane daha şey yapmayı deneyeceğim bu arada. Onun için de Lumber Camp adamımızı bırakalım. Iron Mine'dan... Aha, bu arada dağdan bize Iron Deposit çıkarttı. Contains Iron Ore. Oo, bu hiç Iron Mine'a gerek olmadan bize Iron Deposit, yani Iron verecek, demir verecek. Ama bunu kullanır mıyız ya? Zaten Iron Mine'ım var. Bilmiyorum. Kart sınırın üzerindeymişiz bu arada. Ya gerek yok, ben bunu satacağım bu arada ya. Çok gereksiz oldu. Çok fazla dolduk. Bize idea verdi bu arada daha bu sefer. Diyor ki iki tane altın bar, bir tane Magic Dust ve bir stone ve bir smith ile şey yapabiliyoruz. Mountain Amulet. Bu galiba şey olması lazım, amulet. Kolye. Dağ kolyesi. Tamam, öğrendik, hemen satalım bunun ideasını. Bu arada elimde o kadar ağladım yemek yok diye. Deli dehşet yemek birikti. Bakalım bu kadar yemeği nasıl <laughs> idare edebileceğiz? Çünkü çok fazla oldular.
Acaba şu zaten egg'i satarız. Egg'i satalım hatta. Gerek yok yumurtaya. Şimdi şöyle baktığımda buradan satılacak ne var ki? Şuradan warehouse'umuzu aslında tamamladık. Bir tane kart sınırını aşıyoruz. Onun için hadi şuradan bir tane flint'i satalım. Bir de burada sonlandırırız. Zaten yemeklerini yiyince kart sınırımızı aşmıyoruz. Ben son warehouse'un yetişmeyeceğini düşündüm bu arada. Son saniyede yetişmiş büyük ihtimalle. Buradaki Swordsman bu şekilde arıyor ama ben bu dağdan acaba öğrenmediğim ne kaldı? Şuradan bakabiliyor muyuz? Mesela buralarda bize hala görevler veriyor. Buradan diyor ki 3 tane şey ol falan filan. Buradaki görevlerin hepsini aslında bitirmek gerekiyor mu? Mesela 36. güne ulaş diyor. 36. güne ulaşırız büyük ihtimalle bu serimizde. Bu arada kapattık ama kapanabiliyormuş. Neyse, kapalı kalsın ya bu arada. İhtiyacımız olduğunda açarız. Aslında elimizde yeteri kadar yemek varken nüfus artımına gidebiliriz. Şuradaki işim bitsin. Yanlış hatırlamıyorsam Animal Pen için 2 tane de wood lazımdı. Tamam. Buradan daha fazla wood basmak istemiyorum. Hatta bir tane daha yap hadi, bırakalım orada. Tamamdır, bu şekilde olabilir. Şimdi şuradaki işimiz bittikten sonra hemen şey yapacağız. Burada ne geldi? Catacombs mu? Rumored to contain a mystery object. Allah Allah. İçinde gizli bir şey varmış. Bunu yollasak mı buraya? Yok ya. Swordsman'imiz gelsin, öyle yollayalım. Ben seni buraya hemen yolluyorum. Hah, öbür Animal Pen'imiz de hazır. Hemen buraya ineğimizi gönderelim. Şimdi ben sizi buraya tekrardan yolluyorum. Tabii bakmadan. Onlar özel bir iş yapıyor, haberiniz olsun. Bu arada tamam. Evle işimiz bitti. Bir tane daha bebişimiz olacak. Allah analı babalı büyütsün. Buradaki Swordsman'i hemen buraya yollayacağım. Çünkü bize rock falan çıkartmaya başladı. Buradan keşfetmediğimiz bir tane daha kart varmış. Ona uğraşırız keşfetmeye. Şimdi bende deli dehşet bir para birikti. 100 altınımız var. Şu Order and Structure'dan bir tane çekeceğim. Çünkü daha bakmadık içinden ne çıkabileceğini. Iron Deposit verdi. Mess Hall verdi bize bu arada. Villagers will prioritize eating food that's on top of the mess hall. Enteresan bir şeye benziyor. Bize farm ideasını öğretti bu arada. Bu garden'dan çok çok daha iyi. Ve elimde benim hiç soil var mı? Var. Bu ne istiyor? İki tane brick, iki tane plank ve bir tane soil istiyor. Bunu yaparız. Ayrıca normal plank çıkarttı. Okey. Şu Iron Deposit satacağım. Buradaki mess hall'u falan bunlar idea olduğu için satacağım. Bunlara gerek yok. Elinde hala 75 altın var bu arada. Bu 75 altın, hatta 78 altın oldu bu arada. Bir tane daha alacağım. Bakalım içinden ne çıkacak. Bir tane Iron Deposit çıktı. Bir tane Iron Bar ideası çıktı. Bunu yapmasını zaten biliyorum. Iron Man yapmayı da gösterdi. Bunu da yapmasını biliyorum. Buradaki Warrior'ı ne yapsak ya? Buradaki Warrior hadi burada kalsın. Şu anda pek ihtiyacım yok gibi gözüküyor. Ama şuraya kesinlikle carrot mı yapmaya devam etsek? Bayağı havuç da biriktirdik aslında ama yemek değeri daha yüksekti, acaba havuç mu yerler? Büyük ihtimalle öyle yaparlar ya. Birer tane yine şu şekilde atacağım. Elimde fazladan soil var bu arada. Bu işlemi yaptıktan sonra bakalım verimliliği nasıl? Verimliliği iyi ise bir tane daha farm yaparız. Elimizde bulunsun. Bu arada Catacomb'u şu an keşfediyor ama ne yaptığını bilmiyoruz. 17. günde sonlandırdık. Yemeklerini tekrardan yedirelim. Herkes doydu. Bir tane kart fazladan var. Bakalım ne satmamız gerekiyor. Elinde şu fazladan flint'i yollayabilirim. 18. güne de ondan sonra devam ederiz. Catacombs'tan ne çıktığını hala göremiyorum ama burada yeteri kadar şu an wood'um var. Bu wood'la hemen buradan bir plank daha yapalım. Catacombs'tan skeleton çıktı. Uuu, hemen bunu keselim.
Ama bu keşfetmemiz gereken şey değilmiş. Aha! Magic Dust bulduk. Biz Magic Dust'la daha demin bir şey yapabildiğimizi görmüştük. O neydi? Mountain Amulet. 2 Golden Bar, bir Magic Dust, bir Stone ve bir Smithy gerekiyor. Tabi bizde bilin bakalım ne yok. Şu an altın madeni yok. Ama Magic Wand yapabiliyorum bu arada. Bir stick bir Dust'la. Denesek mi ya? Çok merak ettim acaba ne çıkacak. Bu yeni gelen bebişi de şey yaparız. Ne onun ismi? Büyücü yaparız. Ha bu arada buradaki plankimiz de bitmiş. Hemen buraya yolluyorum şeyimizi. Bu arada Magic Wand oldu. Peki bu ne işe yarıyor? %10 şansla arkadaşlarımızın arasındaki, hani arkadaşlarımız diyorum, dostlarımızdaki en düşük canlıyı heal'layabiliyormuş. 2 de damage veriyormuş. Tamam, silahlarımızın bulunduğu yerde gitsin. Böyle burada bunları bırakıyorum. Iron Deposit'e ihtiyacım yok ya. Bunları satacağım. Farmımız oldu. Bakalım farm ne kadar efektif. Yanlış bilmiyorsam carrot değil, hadi berry ekelim. Garden'da 90 saniyede üretiliyor. Farm'a koyduğumda 60 saniye. Peki soil'e koyduğumda ne kadar da üretiliyor? 120, 90, 60. Bu arada Garden'lar kat kat daha iyi. O zaten kendini belli ediyor. Baya farm güzelmiş ya. Güzel bir şeymiş. Farm yapabiliriz bu arada baya. Bu arada Skull Helmet çıktı. Bu da güzel bir şeye benziyor. Acaba bunu Swordsman'e mi versek ya? Oo, çok güzel şeyler veriyormuş. Çok güçlü oldu bu arada Swordsman'imiz, kılıççımız. Yine 100 altını tamamladık. Bu sefer ne yapsak? Burada hala keşfedilmemiş kartta olanlarımız var. Hadi Armory'e yollayalım. Şöyle iki tane. Armory'de bakalım neler keşfetmemişiz. Açtığımda bize bumerang öğretti. Ve bir tane de kurt çıktı buradan. Bu bize sıkıntı yaratabilir. Hemen şöyle elimdeki askerleri alacağım. Bu arada Warrior'ı da buraya koyalım. Çok hızlı bir şekilde kestik ve bize raw meat verdi. Tamam, buna yemek yapmayı deneyebiliriz bu seferlik. Diğer acaba şeyden ne verecek Armory'den? Rockman çıktı bu arada, kurbağa adam. Kurbağa adamı da hızlıca şekilde kesebiliriz bu arada. Buradan bize Golden Chestplate yapmayı öğretti. İki tane Golden Bar gerekli. Bende maalesef bir tane Golden Bar var. Keşke bir tane daha Golden Bar yapabilsek. Acaba Logic and Reason'da bize nasıl altın madeni yapacağımızı söylüyor olabilir mi? Bir bakalım. Galiba bu temple çok önemliydi diye hatırlıyorum. İnanılmaz önemliydi. Bu temple'da oyunu bitirebiliyor muyduk yoksa şeytanı mı spawnlıyorduk tam olarak hatırlamıyorum. Ama öğreniriz. Şu anlık gereği yok. Oyunun daha başlangıcı gibi bir yerdeyiz zaten. Bu arada buradaki savaşımız da devam ediyor. Asker kaybı yaşamadık. Tabii silahımız oldu bir tane daha. Bu silahı kullanmayacağım. Dediğim gibi buradakini büyücü yapmak istiyorum bu bebişi. Aa, Swordsman ortaya çıkmış. Pardon, Swordsman diyorum, şey çıkmış. Bu ne? Goo. Bu arada şey olmuş yemek. Ne o deniyor ona? Bozulmuş yemek. Catacombs'tan hala keşfedemediğim bir şey var. Acaba bu ne? Keşfedilebilir şeyi keşke keşfetsek ya bu arada. İçinden kesin güzel bir şey çıkacak bu arada. Çok uğraştırdı çünkü. 18. günümüzde de geldik. Yemeklerini yesinler. Tamamdır, herkes doydu.
Bir tane traveling cart gelmiş. Neyse arkadaşlar, daha fazla devam etmeyeceğim. Bu bölümde zırhlandık. Güzel güzel silahlarımızı edindik. Yani bir önceki zortladığımız <laughs> seriye göre gayet güzel gidiyoruz. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yaptığım içerikleri beğeniyorsanız abone olup beğeni atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.